Bir zamanlar, ormanın içindeki sevimli bir köyde, Oğuz adında bir çocuk yaşardı. Oğuz, köyün hemen yanındaki ormanı çok severdi. Her gün ormanda dolaşıp ağaçların altında oyunlar oynar, kuşların şarkılarına kulak verir ve ormanın doğal güzelliklerini keşfederdi. Orman, Oğuz için büyük bir hazineydi ve en sevdiği yer haline gelmişti. Oğuz, ormanın güzelliklerini ve doğanın huzurunu korumak istediğini fark etti. Bu yüzden her sabah, ormana gitmeden önce biraz yiyecek alır ve elindeki çöpleri toplardı. Ormanda yaşayan hayvanlarla da arkadaş olmuştu. Kuşlar onun omzuna konar, tavşanlar etrafında oynardı. Bir gün, ormanda dolaşırken bir yavru kuş gördü. Kuş yavrusu yere düşmüş gibiydi ve annesini bulamıyordu. Oğuz hemen yanına gidip kuş yavrusunu kucakladı. Ona bakmaya ve beslemeye karar verdi. Kuş yavrusuna Prenses adını verdi çünkü ona bir prenses gibi bakmak istiyordu. Oğuz ve Prenses birlikte büyüdüler. Prenses, Oğuz'un en iyi arkadaşı haline geldi. Onlar birbirlerine çok bağlıydılar. Oğuz, prensesi serbest bıraktığında bile, prenses her gün geri dönüp onu ziyaret ederdi. Oğuz'un ormanın ve doğanın korunmasına olan sevgisi, köydeki diğer insanlara da ilham verdi. İnsanlar, Oğuz'un yaptıklarını gördükçe, ormanı daha iyi korumaya başladılar. Orman, köyün sakinleri tarafından daha da sevgiyle sarıldı. Oğuz'un sevgisi ve özeni, doğanın ve ormanın sonsuz bir şekilde korunmasına yardımcı oldu ve bu güzellikler gelecek nesillere de aktarıldı.